Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, ben nasıl e, vektör çizimlerimi yapıyorum, hangi programı kullanıyorum mu, yani hangi programı kullanıyorum ve nasıl yapıldığını göstereceğim, söyleyeceğim. İlk önce aşağıdaki verdiğim linkten bu programı indiriyorsunuz. Paint U S'yi. Şuradan arkadaşlar direkt girdiğinizde böyle bir ekran çıkacaktır. Open diyoruz buradan. Ee, open dedik. Mesela şu arkadaşlar, bu diye. Şimdi buradan bir kere şu sayfanın üstünde kolon olan yere tıklıyoruz ve buradan curve'ı seçiyoruz. Seçtikten sonra böyle bir şey gelecek ve buradan, buradan ve buradan boyutunu ayarlayabilirsiniz. Benim boyutum bu. Arkadaşlar şöyle bir şekilde saçlarımızı alacağız ilk önce. Gördüğünüz gibi saçları güzel bir şekilde alıyor muyuz? Alıyoruz. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi güzel oldu. Şimdi şuradaki şey, boyamak isterseniz, ben bilmiyorum, daha önce bu tekniği öğrendim tabi. Şu göze tıklayınca gördüğünüz gibi böyle şeyler çıkıyor. Şuna tıklıyoruz. Buradaki Magic Wand'e ve buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi seçti. Pardon, şöyle şuraya tıkladık. Ee, pardon. Şu beyaz sayfaya tıklıyoruz. Layer iki olarak çıktı. Şimdi orası seçili. Biz şimdi buradan Air Bo- Oha, ben ne kadar büyütmüşüm lan bunu. Ha, bu güzel, tamam. Bunu istediğiniz boyuta alıyorsunuz. Şuradan bu adamın saçı mesela, neyse siyah yapalım. Tamam mı? Ondan sonra böyle ben brush seçtim, aynen brush. Böyle arkadaşlar boyuyoruz adamcığımızın saçını. Boyayalım. Evet, gördüğünüz gibi boyadık. Şimdi gördüğünüz gibi bu yok olmuyor. Delete basınca böyle dönüyor.
Şimdi ben bu değneği tekrar alıyorum ve orası seçili gördüğünüz gibi. Şimdi ben buraya tıkladığımda orayı seçmediğim için tüm ekran olacak. C T R Z yapıyoruz. Olmazsa böyle bir sürü C T R Z ile bastığım zaman oluyor. L image diyoruz buradan. L image. Ondan sonra arkadaşlar ben burayı seçtim değil mi? Boyadım da. Gördüğünüz gibi boyadım ve çok güzel bir şekilde oldu. Bunun saçları niye mavi oldu lan? Siyah olacaktı. Siyah olacaktı lan o. Airbrush miydi? Ha yok, tamam oldu zaten. Şimdi biz buradan bu sensitivity sensitivity ile hiç oynamıyoruz. Enter'a basıyoruz, Shift'e basıyoruz. Şimdi C T R L'ye basıp Z'ye basıyoruz, Z'ye basıyoruz, Z'ye basıyoruz, Z'ye basıyoruz. Gördüğünüz gibi ben bunu nasıl düzelteceğini bilmediğim için öyle yapıyorum. Siz bir yerden bulabilirseniz yapabilirsiniz ve yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Şimdi şöyle seçiyoruz adamımızı. Her tarafını seçtik, tamam. Kulağı alıyoruz. Gördüğünüz gibi dur şurayı yapmayı unuttum. Dur, yamuk oldu şurası. Gördüğünüz gibi oldu. Çok çok güzel oldu denemez ama oldu. Şöyle şuraya da detayları eklersek daha güzel oluyor. Şöyle şunu biraz inceltelim. Bu güzel. <laughs> İncelmedi ama olsun. Ya da detayları fazla yapmayalım. Bize çok küçük yaptık, evet. Şimdi şu burnumuzu ilk önce alıyoruz. A adamın burnu ne kadar şey ya. Gıcık. Çok gıcık oldu. Neyse. Yaptık. Yap, yapmadık. Yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kaşları alıyoruz. Her tarafı alıyoruz. Adam şu an şeye benzemedi mi? Hani, e, hani filmlerde olur ya, bir tane gözlük olur. O gözlükle şey yaparlar. E, oyuncak gibi bir şey ama komik böyle. Bıyıkları falan var. Harbiden ona benzedi lan adam.
Şöyle çift tıklayarak da alıyoruz. Gördüğünüz gibi bence gayet tatlı bir adamımız ortaya çıktı. Bence gayet tatlı. Şöyle dudağımızı yapıyoruz. Ortaya bir çizgi, şöyle şu dudaklar, ondan sonra şöyle gördüğünüz gibi oldu. Abi detaysız da çok kötü oluyor. Detaylı ayrı bir dert, detaysız ayrı bir dert ya. Evet, bence güzel oldu, evet. Şuradan şöyle seçiyoruz. Çift tıklayarak bu arada geri arıyoruz. Ben bence gayet şu an gayet güzel bir adamımız ortaya çıktı. Adamın ismini bilmiyorum. Bilmiyorum, evet. Ama bence güzel oldu, idare eder. Şimdi layer'e geliyoruz. Şu delete layer'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi onu sildik. Şuradan file deyip save as e, tıklıyoruz. Ve buradan istediğimize, istediğimiz sayı ya istediğimizi koyabiliyoruz. Mesela diyelim deneme. Heh, evet, deneme. Şimdi denemeyi koyduk. Save diyoruz. Burada hangi boyutta olacağını seçiyoruz. Bence böyle çok güzel. Böyle güzel, evet. Ok diyoruz ve gördüğünüz gibi oldu. Çıkarken o yazıya hayır deyin. Yok, yok, G T A değil. Karşıdan değil. Resimler, evet. Gördüğünüz gibi deneme olarak geldi şu an. Gördüğünüz gibi deneme olarak geldi. Bazıları sormuş nasıl hep resim yapın diye, yani bunları bunları yapıyorum diye. Ben cevabımı verdim. Eğer daha fazla bunun gibi videolar vesaire istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.